Neyse bir Allah seni. Kapı etmiyorum bu arada. İçi diyorum. Adam hiçbir şey kullanmamış. Sade paket kullanıyor. Ya bu ne oğlum? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben The Destroyer Beast. Bugün sizlerle birlikte köy yollarımızın yenilenmiş yollarındayız. Altımızda Renault Trafic Pickup versiyon var. Aslında Panel Van da var. Fakat ben karpuzlu olanı seçmeye karar verdim. Burada istediğimiz kadar meyve var. Burada karpuz da var, elma da var, armut da var. Ha bir de şey sayı ölçer falan var. Burada sayıları ölçüyor. Yani işte kilo ne kadar olduğunu sayıyor. Yani aracımız böyle ama maalesef kapısı açılmıyor. İçi güzel olan ama kapısı açılmayan bir aracımız. Leaklenmiş bir moddur, yani sızdırılmış bir moddur kendisi. Böyle bir araç. Yani böyle bir araç, yani böyle bir araç işte. Yani güzel bir araç. Ben 2 dakika bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ben bu direksiyonu 9 derece yapayım bari. Canım öyle istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar öyle istiyor canım ya. Ne yapalım yani. Ben de kim çarptı gene? Yemin ederim kayıt al, yemin ederim görüntü yok diye sinirleniyorum ya. Gene birisi çarptı. Allah'ın geri zekalısı. Bu arada kusura bakmayın bu arada. Birisi çarpmış gene benim tamponuma. O bir daha çarpamayacak. O bir daha çarpamaz. Ya bu ne oğlum, aşırı yavaş. Bence ben bunun derecesi... Abi fren de tutmuyor ki, ne yapalım ya. Derecesini düşüreceğim ya. Ya da dur ben direkt derecesiz yapayım ben bunu ya. Aşırı yavaş. Aşırı yavaş dönüyor. Ana! Niye böyle içine geçti bunlar? Abi bir kere de düzgün geçin ya. Dur. Allah. Bari saldırı yapalım şuraya. Ya! Abi şimdi düşecek bunlar. Abi böyle garip bir şey oluyor ya. Yemin ederim şu yüklerden nefret ediyorum.
Ne? Aa bak düşüyor şimdi. Salın diye düşüyor da içeriye geçiyor bu ya. Nefret ediyorum böyle bug'dan. Bence fixlenmesi gerek de bu sızdırılmış mod. Yeni hali yok ki. Eski bu ya. Eski mod. Eski halini paylaşmışlar da çürük paylaşmışlar. Kapısı düzelmiyor. Kapısı açılmıyor. Sade bagaj. Heh. Aa bak bu sefer de düştü bak. Bir kere de. Bak yana. Fark ettiyseniz hareket ediyor bu arada. Şu an düzeltmeyi başardım. Böyle sıkıntılar oluyor işte, ne yapalım, yenilemekle uğraşıyoruz. Bu arada yenilenmiş şey yoludur bu arkadaşlar. Trafiğimiz de açıktır. Sağ sol tarafta görüyorsunuz. Bakalım. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Fren tut, fren tut, fren tutmuyor. Bıraksam zaten öleceğim. Ama bak basmıyor bu sefer de, bak hiç basmıyor. Bak düşmek için uğraşıyor bu arada. Ciddiyim, basmıyor bu arada. Fren hiç basmıyor. Bu aracın frenlerinde bir sıkıntı var bu arada. Yükle yemin ederim uğraşmıyorum. Şu aracı düzgün kullanayım. Abi yeter ama ya. Bu kadar da saçmaladı bu araç ha. Bak kaç kere kayıt aldım ben bununla. Yemin ederim. Alalım da olacak dedim. Aynamı kopardı. Koparamazsın ya. Niye koparıyorsun? Ben nasıl göreceğim şimdi etrafı? Ama zaten göremiyorum ki, nasıl göremiyorum. Şuradan gideceğiz. Şuradan gidelim. De arkamda araç yok. Allah dur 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 dur. Aşırı korktum. Allah yanlış yaptım ya. Biraz kullanmak zor, biraz ok şeylerini kullanmak da. Arkamdan vurma bir kere de. Ya kim vuruyor ya? Ya da partner falan mı? Abi göremiyorum ki buradan da. Bekle göreceğim ya. Evet ben dedim partner ya da Perlingo falan diyor. Şu Perlingo. Döneme geçmeye çalış. Bir dakika, aynamı mı kırdı o? Aşağı düşürmüş beni. Hala üstüme sürüyor. Magandalığa bak. Bak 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 bak.
Ulan defol git. Defol git buradan. Defol git. Sen burada yanmayı hak ediyorsun biliyorsun değil mi? Gel bakayım sen. Gel paşam. Gel buraya sen. Sen hiçbir yere gidemezsin. Hasar alana kadar öleceksin. Allah cezayı bak. Hasar oldu bir araca. Bak yanıyor. Yakalım şu aracı. Yandır. Bak içi de böyle kalitesiz. Kalitesiz ya. Sade paket. Modun bu arada kalitesini bahsetmiyorum bu arada. İçi diyorum. Adam hiçbir şey kullanmamış. Sade paket kullanıyor. Ya bu ne oğlum? Araç gitmiyor. Aşağı düşüyor iyice. Abi ben bu aracın frenlerini nasıl çözeceğim? P'ye basıyorum gidiyor. Kayıp düşüyor. Abi nasıl bir araçtır ya? Yemin ederim aşırı garip bir araç bu. Aşağı frene basıyorum. Kayıp düşüyor. Pedallar zaten Allah'a emanet. Neyse bir drift atalım. Lan! Lan! Korktum. Neyse bir drift. Allah seni. Kapımı çaldı. Kapıyı çaldı. Adam kapıyı çalıyor. Utanmaz herife bak, bir de kapıyı çalıyor. Bekle bunun bir bagajını açalım. Bagajı artık yok. Şimdi bunu da yakma zamanı. Cehennemde yanacak. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Bu arada araç öldü. Daha fazla çekmeye çalışıyorum da çekilmiyor. Aracı fazla ilerlemeye çalışıyorum da. Ya hadi. Çarpıyor mu birisi? Bak bir de çarpıp da gidiyor ya, umursamaz herif. Nasıl yaşıyor bu? Artık basık değilsin. Kaçmayı da başarıyor bu sefer. Ama bu sefer kaçamayacağız. Neyse bu kadar boş yaptık biraz. Biraz şu aracımızı artık bir sürelim yani. Ben bile sürmek istiyorum da. Bir gitmiyor. Ya ne oldu gene bu gitmiyor? Sen ciddi misin? Benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bu nasıl bir araç ya? Abi dalga mı geçiyorsun sen ya? Yola kalkıyorum sen benim üstüme sürüyorsun. Sen nasıl insansın ya? Bagan da. Bekle sen benim iyice sinirlerim bozulmaya başladı. Yan burada, yan burada yanacaksın. Yanacaksın. Yan burada, yan sen. Yanacaksın burada. Yanacaksın. Yok öyle bir kaçış ya. Kaçtın kaçtın yeter.
Heh, bak üstüme sürüyor bu sefer de kaçayım. Bu sefer hiçbir şey yaramadı. Ayı göremiyordum ya. Aha geliyor. Magandalık var ya, böyle olmaz ya. Vallahi Türkiye'deki magandalık bile daha fazla ama buradakiler de az. Bu ne oğlum, çöplük gibi araba mı atmışlar? Aa, burada da yere çöplük gibi araba var. Adam atmış buraya kendisine, gidiyor. Tabii. Al bak gene neyi kırdım ben lan? Aynısını kırdıysam helal olsun bana. Magandalıkta da bir numaralar. Aynamı kırdım diye şey oldu ya. Böyle hasar mı olur? Aynamı kırdım ben. Bir dakika, buradan geçeceğim mecbur. Bir de hızlı. Bak Tokyo Drift. Bak Tokyo Drift atıyorum. Oh, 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 oh. Oo! Abi nasıl da anladım ha orada. Ama biraz çarptım ya, o gitti ya. Ha, biraz çarptım araca ya. Azıcık çarptım. Ama en azından iyi, iyi anladım ha. Neyse biraz daha gidelim de şu karpuzları düşürelim. Bir tanesi düşecek gibi de şey tartı gitti zaten. Tartı gitti. Allah dur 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 dur. Neyi kırıktı bu şimdi? Tekerleği mi bozuk? Evet, tekerlek bozuk. Her zamanki gibi. Üstüme atlamayın diyorum ben yarım saattir. Ne diyorum? Bu sefer de şey diyor. Yemin ederim benim de böyle sinir bozucu. Allah'ım bu sefer de gitmiyor. Bu nasıl bir araç ya? Ya aşırı garip bir hataları var zaten bu trafik. Yere düşüyorum. Frenleri tutmuyor diğerleri gibi. Yukarı kalkamıyor. Bak bu sefer de alt. Allah'ım çıldıracağım ya. Aşırı çıldıracak bir şey oldu bu durum. Aa bak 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 gitmeye çalışıyor ya. İçe göçüyor. Bak içe kaçıyor. Neyse gidelim buradan. Hadi Allah!
Ah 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 düştü ya. Senin gibi araçta olmaz olsun. Hadi kısa videoda sinir olmak da yani bir yani o da var bir de. Hani sinir olmadan durmuyorsun. Allah'ım şu home tuşundan nefret ediyorum. Bak işte en sinir olduğum nokta bu. Şu home tuşundan nefret ediyorum ya. Home tuşundan nefret ediyorum ya. Aşırı nefret ediyorum. Abi. Abi gittiğin yol bile çöp oluyor ya. Yemin ederim gittiğin yol bile çöp oluyor şu home tuşu yüzünden. Ama yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım? Sinirlendik iyice. Ne yapacağız? Süreceğiz ya. Allah'ım ya. İyice çıldırtacak bu trafik ya. Ya Allah'ım bu nasıl bir... Bu sefer de takıldı ya. Of senin gibi aracın da ben. Allah'ım ya çıldırtıyor ya. Vallahi çıldırtıyor aşırı ya. Bu araç sinirlerimi bile bozdu artık yani. Araç o kadar hiç freni bile. Al al bak gidiyorum. Direksiyon doğru düzgün dönmüyor ya. Al böyle araç mı olur ya? Rezalet yemin ederim ya. Rezalet. Of. Sürdük sürdük artık yani. Videoyu da uzatamam. Çekesim de kalmadı artık ya. Yani bu videoda bile sinir olduğum kısımlar hep vardı zaten. Arkadaşlar ne yapacağım ya? Arkadaşlar bu videodan görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar asla ve asla bu aracı almayın ya da aldırtmayın. Aşırı rezalet frenleri. Ya da leak halinde bulsanız bile kullanmayın. Rezalet. Böyle aracı kullanacağınıza parçalayın. Bak mesela neyden zevk alırsınız? Paranı vereceğine böyle parçala. Anladın? Bunu hak ediyor. Al bu kadar. Al bak kasası böyle. Bomboş kasa. Bir de bomboş. Kapıları bir gram bile açılmıyor. Al bunu parçala. Tamam mı? Motorun da burada bu. Bunun sallanan motoru da burada. Al bak söktüm şu an motor elimde. Bırakayım şöyle. Bak düştü şu an. Görünmez motor diye. Bak şu an motor bu arada motor. Şu an motor ha bu. Görünmez motor yapmış adam. Arkadaşlar yapacak bir şey de yok yani. Bu kadar sinirlendiğim bir video oldu. Rezalet bir video oldu. Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz.